Van V tipi, T tipi kapalı hapishane kadın bölümünde tutulan ağır hasta mahpuslardan Felem Aker'in durumunu aktarmak istiyoruz. 1973 doğumlu olan Felem Aker, kesinleşmiş 6 yıl 3 ay hapis cezası nedeniyle 2.9.2022 yılında cezaevine girmiştir. Ailesi tarafından verilen bilgilere göre çok sayıda sistemik rahatsızlıklarla mücadele etmektedir. İyonize kalsiyum düşüklüğü, bu çok ciddi bir sağlık problemidir. Mutlaka hastane koşulları gerekmektedir. Astım ve kronik servisit gibi diğer sistemik rahatsızlıkları da tabloya eşlik etmektedir. Mahkeme kararıyla vasi atanmış, öz bakımını sürdüremeyeceği yargı kararıyla tescillenmiştir. Ancak tüm bu ciddi sorunlarına rağmen halen cezaevlerinde tutulmaya devam edilmektedir. Felem Aker'in hapishane koşullarından kaynaklı olarak sağlığa erişiminde yaşanan sorunlar ağır, ağır hastalıkları nedeniyle acil olarak tahliye edilmesini ve ailesinin yanında sağlıklı koşullarda tedavisine devam edilmesinin sağlanmasını talep ediyoruz. Bizler hasta mahpusları özgürlük inisiyatifi olarak hasta mahpusların durumlarını dile getirdik. Mahpusların yaşamış olduğu tüm sorunlar kalıcı bir şekilde çözülünceye kadar taleplerimizi dile getirmeye ve kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz.
Tirkî de herî kêm 1412 girtiyên nexweş hene ku 161 ji wan jin û 1250 jî ji mêr in. Li gorî encamên derbarê rewşa wan de 335 girtî hene ku dikarin wekî nexweşê giran werin binavkirin. 230 ji wan nikarin jiyana xwe bi tena serê xwe bidomînin. Em ê rewşa girtiyên nexweş bişopînin. Em ê daxwazên xwe bidomînin û wan bi raya giştî re parve bikin. Heya ku hemî pirsgirêkên ku girtî dijîn bi awayekî daîmî çareser bibin. Azadî ji bo girtiyên nexweş, azadî ji bo Felem Aker. Komeleya Mafê Mirovan Şaxa İzmîrê.